Samsun Atakum Neva sitesinde yedi artı iki dubleks dairemizdeyiz. Bu katımız teras olan dubleksin üst katı üç artı bir, alt katımız dört artı bir. Muhteşem bir deniz manzarasına sahip dairemiz ve dairemizi şimdi üst katıyla sunumumuza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu üst katımızın salon kısmı, mutfak, mutfağı da var. Kendilerine özel yapılmış. Dairemizde dört banyo, beş tuvalet alanı bulunmaktadır. Bu odamız giyinme odalı. Özel yapım, ultra lüks. Üst katımız üç artı bir. Şimdi alt katımıza iniyoruz. Özel güvenlikli apartman görevlisi olan Atakum'un nadide sitelerinden Neva sitesindeyiz. Tüm detaylar düşünülerek yapılmış bir daire. Burası giriş katımızın salon alanı. Mutfağımız. Mutfağımız oldukça geniş. Evet. Mutfağımız yirmi altı metrekare. Balkonumuz da yine aynı büyüklükte. Şimdi diğer odalara geçiyoruz. Böyle özel bir alanımız da mevcut. Kendilerine öyle bir alan oluşturmuşlar. Mükemmel. Çamaşır odamız. Burada bir balkonumuz daha var.
Odalar muhteşem. Tavan yüksekliğine sahip, çok ferah. Diğer yönden de böyle bir yeşil alana bakıyor. Daire hem kuzey hem güney cephesinden önü kapanmayacak genişlikte. Yatak odamızı görüyoruz. Yine burada bir giyinme odamız daha var. Ebeveyn banyosunda da detaylar.